Cep telefonu bir anda alev aldı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde tamir edilecek olan cep telefonunun bataryası adeta bomba gibi patladı. Alev topuna dönen cep telefonunun patlama anı an be an kameralara yansıdı. Olay Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde meydana geldi. Bataryası şişmiş ve tamir için bir iş yerine götürülen cep telefonunun bataryası bir anda bomba gibi patladı. Yanan cep telefonunun yanına giden iş yeri sahibi telefonu yere atıp üfleyerek söndürdü. Olay anı ise kameralara an be an
Olay yaşadınız.
E, müşterimiz e, cep telefonunun bataryası şişmiş, değiştirmek için servisimize getirdi.
yansıdı.
E, biz de cep telefonu bataryasının değişmesi gerektiğini söyledik. Servisimize aldık. beş dakika geçmeden aradan bataryanın e, büyük bir gürültüyle patladığını gördük. Buradan tüm telefon kullanıcılarına birkaç tavsiyem olacak. E, özellikle gece e, yatarken cep telefonunu şarja bağlı olarak takmamaları, e, bataryalarını şiş gördükleri anda direkt servise gidip bataryalarını değiştirmeleri ve özellikle garan- garantili e, orijinal e, pilleri kullanmalarını tavsiye ediyoruz buradan. Yoksa cep telefonu kullanıcıları ciddi sonuçlarla karşılaşabilirler.
Takılı mıydı bir şarja yoksa yani o anda şişmiş miydi?
Şişmiş vaziyetteydi e, batarya. E, beş on dakika sonra değiştirecektik. E, beş on dakika geçmeden bir patlamayla irkildik. Videoda da görüldüğü gibi. Yani e, cep telefonu kullanıcıları e, bu batarya konusuna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Batarya e, şiş olduğunu gördükleri anda mutlaka değiştirmeleri gerekiyor. Yoksa e, gece olur bu olaylar, yangın olur, patlama olur. Yani e, çok sıkıntılı bir durum.
Hem sorarlar, getir derlerse tekrar size getir.